Sevgili öğrencilerim, herkese selamlar, sevgiler. Ee, enerjisizliğinizin pik yaptığı, motivasyonun yerle bir olduğu, dibe vurduğu dönemlerde olduğunuzu biliyorum. Tam vakti zamanı. Ee, sakın bu konuda kendinizi e, suçlamayın, kendinizi kötü hissetmeyin. Çünkü hepimizin battaniye altından çıkmak istemediği bir dönemdeyiz. E, karların paylaşıldığı, karların yağdığı ve e, dondurucu soğuğun iliklerimize, e, kemiklerimize işlediği bir dönemdeyiz. Çok haklısınız ama e, başarı için bahaneler üretmek yerine başarı için konfor alanınızın dışına çıkmanız şart. Yani bu diğer herkesten farklı yönünüzü yansıtmanız gerekiyor bu dönemlerde. Yani artık e, şunlara sığınmayın. Ben başaramayacağım. E, ben işte korkuyorum. Ben kaygılıyım. Ben stresliyim. Ya bunlar e, gerçekten başarılı insanların ürettiği bahaneler değildir. Atatürk'ü düşünsenize bunları söylediğini en zor zamanlarında. Ya da Napolyon Bonaparte ya da ne bileyim işte e, Fatih Sultan Mehmet ben korkuyorum der mi yani? O yüzden e, bunların arkasına sığınma. Kalk yerinden, git dersini çalış ve başaracağına inan. Kendine inan. Ben bu işi yapacağım. Çünkü siz bu işi yapacaksınız. Güç içinizde sevgili dostlar. Onu çıkarın, patlatın ve çok az bir süre kaldı. Bunu çok iyi değerlendirin ve başarılı olun. Olacak. Bu iş olacak. Hadi kalk yerinden, git dersini çalış. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.